Bilimsel gösterimle devam ediyoruz. Onun kuvvetleri şeklinde yazdığımızda sayılarımızı bunlardan bir tanesi bilimsel gösterim oluyordu. Bilimsel gösterimin bir şartı, bir kuralı var diyelim ki. Şöyle bir sayı verildi. A çarpı 10 üstüne A sayısının 1 ile mutlak değer A'nın tabii ki eksi de olabilir demek oluyor bu. 1'e eşit, 10 eşit de olabilir. Ama 10'dan küçük olması gerekiyor. Yani çocuklar 1 ile 10 arasında bir sayı olmalı buradaki katsayı. Ama 1'e eşit olabiliyor. Şuna bakalım hangisi bu şarta uygun? Kaç tanesi bilimsel gösterimdir diyor. Bakın katsayının yanındaki çocuklar 10'dan büyük gitti. Şuna bakıyorum 1 ile 10 arasında bir tam onda 7. Bu doğru. 1 ile 10 arasında bir sayı doğru. Bakın 1'den küçük. Eledim. 10. Hayır olmaz. 10'a eşit olamaz dedik. 10'dan küçük doğru. Yani 1, 2, 3 tanesi bilimsel gösterim. Devam ediyorum. Verilen sayıları bilimsel gösterimle ifade ediniz. Bakın çocuklar 1, 2, 3. 283 yazarsanız bakın 10 üssü 3. Bu doğru bir ifadedir fakat bilimsel gösterim değildir. Şuradaki sayımızın 1 ile 10 arasında olması lazım. O zaman iki basamak daha kaydırıyorum. 1, 2. Şu kısmı küçültürken buranın kuvvetini arttırıyorduk. Hatırladık mı? 2,83 yani 2 tam %83 çarpı 10 üssü 5. Devam edelim. 1, 2. Virgülümüz buradaymış gibi hareket ediyorum. 2 basamak sola kaydırdım. Yani 7 tam %35 çarpı 10 üssü 2. Değil mi? Burayı küçültürken burayı büyütüyorum ki pay pay da birbirini götürüyor ve sayımızın değeri değişmemiş oluyor. Devam. 1, 2, 3, 4 basamak kaydırdım. Yani 1 tam %25 çarpı 10 üssü 4. Devam ediyorum çocuklar. Bir basamak sola kaydırdım. 6 tam %87 çarpı 10 üssü ne olacaktır? 1. Çünkü burayı bir basamak küçülttüm, 10'a böldüm. Burayı da 10'la çarpayım ki aslında 10 bölü 10'u kullanıyorum. 10 bölü 10 da 1 demek çocuklar. Aslında siz sayınıza hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece farklı şekilde göstermiş oluyorsunuz. Devam. Aşağıda verilenlerden hangisi yukarıdaki kartlara yazılan sayılardan birinin bilimsel gösterimi değildir diyor. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 9 tam 10'da 3 çarpı. Şimdi burayı 5 basamak büyütürsem burayı 5 basamak küçült. Yani onun 5. kuvveti kadar küçülteceğim. Eksi 4, eksi 9 bakın var.
Devam. 1, 2, 3. Neden burada duruyorum çocuklar? Çünkü 1 ile 10 arasında bir sayı elde etmeye çalışıyorum. 3 basamak sağa kaydırdım. O zaman burayı da 3 basamak sola, yani 10'un eksi 3. kuvveti kadar ilave etmeliyim oraya. 10 üssü eksi 9 oldu. Doğru mudur? Bakın bu da var. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak büyüttüğümü farz ediyorum. Çarpı burayı 6 küçültmem lazım. 10 üssü eksi 16 oldu çocuklar. Bu da var. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 1 tam binde 453 çarpı sağa doğru kaydırdığıma göre burayı da küçülteceğim. Kuvvetini küçültmekten bahsediyorum çocuklar. 4 basamak. O zaman 4 0 10 üssü eksi 12 oldu. Ama burada 11 vermiş. Yanlış. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.